Multimedya dünyasından herkese merhaba. Bugünkü konuğumuz iki bin on yedi model Ford Courier Deluxe paketi ve Koray'la birlikteyiz.
Hepinize merhaba. Deluxe serisi dediğin zaten onu hemen şey yapalım da burada telefon tutacağı olan serisi var ya.
Ee, aynen.
Boş paketler.
C C D'siz diye mi geçiyor?
Bir
C D'li diye mi geçiyor?
Evet.
Öyle bir şey geçiyor. Şimdi bu aracımız boş paket. Direksiyon üzerinde kumandalar yok.
Hiçbir şey yok.
Ama bu araca biz bir kumanda uyguladık. Onu da istersen gösterelim.
Şu.
Evet. Bu universal bir kumanda arkadaşlar. Yani her arabaya uygulanabilecek bir ürün. Ses açma, ses kısma, şarkı değiştirme, mod.
Hepsini yapar. Mute tuşu alttadır. Şuradan dediğin gibi mesela radyolar arasında geçiş ya da işte şarkılar arasında geçiş.
Modları değiştiriyorsun. Onu da yine video içerisinde bizim arabaya uyguladığımız şeyi gösterin.
Uygulanmış halinde paylaşırız.
Aha, gösterirsiniz sen.
Aynen. Çok basit bir montajı var aslında bakarsan bunun da. Tesla serisi de gayet güzel oldu bence Ford Courier araçlara.
Evet. Evet.
Yani daha önce zaten e, videolarını paylaştık. Herhangi bir çerçeve bile yokken biz bu araçları dokuz inç zaten uygulama yapıyorduk.
Yapıyorduk.
E, daha sonrasında dokuz inç çerçeve sistemi geldi. Şimdi de Tesla serisi. Gayet şık. Bu cihazımız iki gigabayt RAM, otuz iki gigabayt dahili hafıza, dört çekirdekli. Bunun bir de sekiz çekirdekli dört gigabayt RAM olan versiyonu da var. Yine aynı otuz iki gigabayt dahili hafızası var. E, D S P ses işlemcisi hem bunda hem de dört gigabayt versiyonda zaten bulunuyor Atilla.
Evet, mevcut.
CarPlay, Android Auto kablosuz olarak zaten yine aynı şekilde var. Kutu içerisinden yine geri görüş kamerası çıkar. Çok net bir görüntüsü var zaten kameralarımızın.
Evet.
H D görüntüye sahip. yüz yirmi derece gibi de oldukça geniş bir açısı var. Yani arkadaki binaların neredeyse hepsini göreceğiz diyebiliriz. Yani normalden çok daha geniş bir açıyla gösteriyor. Ee, hızlı bir cihaz. Zaten dokunmatiği ile ilgili de söylemeye gerek yok. Bütün cihazlarımızda zaten hani cep telefonu hassasiyetine sahip bir dokunmatik bulunuyor. Direksiyon tuşu dediğimiz gibi bakın şurada montajı yapıldıktan sonra buradan kontrol edebiliyorsunuz. İsterseniz buradan da kontrol edebilirsiniz tabii ki. Detaylı şeylerini de paylaşırım ben aslında. E, duruşuyla alakalı yandan görünümü. E, şoför mahallinde de oturduğunuzda, yolcu koltuğunda oturduğunuzda çok güzel bir görüntüsü var.
Yine e, şu dörtlü düğmesi ve şeyler yine arabanın orijinalinde olanlar direkt buraya.
Tabii tabii. Aynen. Kapılar işte kilitleme açma gibi.
Aynen.
Dörtlü tuşu yine aynı şekilde çalışmaya devam ediyor tabii ki.
Bence gayet başarılı.
Yani bu boş paket bir araba için olabilecek en güzel şey galiba bu, bu seri yani.
Evet, bun, bundan altı ay önce bu araba hiçbir şey yoktu.
Aynen.
Biz uydurup yapıyorduk. Şimdi artık Tesla'sı da var, dokuz inci de var, hepsi var.
Alternatif çok. Bu ürünlerin hepsi zaten mağazalarımızda teşhirde sunuyoruz. İnsanların e, gelip e, test edebilme imkanı var. Genel olarak aslında bu.
O zaman başka bir videoda görüşmek üzere diyelim.
Yani. Kendinize iyi bakın.
Bakalım.
Hoşça kalın.